Nerede? Nerede ha? Nerede?
Haydar abi iyi içeride, içeride.
Öldü değil mi?
Ya tövbe de tövbe de. Olur mu bir şey?
Öldü söylemiyorlar. Damat, damat. Sen Müslüman adamsın, namazında niyazındasın. Söyle öldü mü lan?
Yok Haydar amca gayet iyi şimdi.
Acı patlıcan o, acı patlıcan.
Ana, sen Mustafa Cemil'in kızı değil misin?
Evet. Evet Haydar amca.
Merhaba.
Merhaba Haydar amca.
Merhaba. Çok korktum biliyor musun? Yolda koşarken Allah'a dedim ki... Allah'ım dedim. Tamam ben almayayım ama o yaşasın dedim. Bak ben alamadım. O zaman sen de alma dedim.
Allah'a mı dedin?
<laughs> Bak böyle günlerde insanlar yedi kat elle samimi olurmuş. Ama sen gene de bana güvenme ha. Vallahi sümsüğümü kafana bir korum karpuz gibi ikiye bölerim ha.
Haydar amca.
Benimle sıfatıma bakarak konuşma. Sıfatına tükürdüm. Şu yanlıya bak. Yürü lan.
Kelebek sen. Tamam Haydar amca.
Nerede lan takma saçın? Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Tamam Haydar amca, tamam.
Sıfatına tükürdüm.
Yok yok, sen şimdi üzüldün diye.
Kusura bakma. Şuraya bak.
Sinir oluyorum ya. Şimdi de kahraman kesildi başımıza.
Ne konuşuyorsun Aslı? Kadın yengemizin hayatını kurtardı.
Tamam da kelebek yani biz aileyiz falan. Ne biçim kadın bu ya?
Vır vır vır. Sabahtan beri mezara girdim orada görmüyor musun?
Haydar amca üzülme. Bak iyi olacak dedi doktor.
Görmeden içim rahatlamayacak.
Onca zaman görmedin de nasıl rahattı peki? Sanki her gün görüyormuşsun gibi. İyi olacak.
Aynı şey değil ki kızım. Hani bir kere ölecek, beni terk edecek diye düşündüm ya. Görmeden içim rahat etmeyecek.
Ben hiç anlamıyorum ya.
Neyi?
Üzüm yenge başkasıyla evliydi. Sen neden onu bekledin ki?
Evlilik nedir ki? Anan ister evlenirsin. Baban ister evlenirsin. Ya da sen evlenme çağım geldi dersin. Evlenirsin. Sonunda herkes birileriyle evleniyor işte. Ama sevdalık öyle mi ki?
O nasıl?
O hiçbir şeye benzemez. Ne ana dinler ne baba dinler. Davetsiz misafir. Hapşırık gibi yani. Ne zaman nerede geleceği hiç belli olmaz. Göğsün ortasına ağır bir taş gibi oturur. Soluk alamazsın. Kolun olur, bacağın olur. Ne bileyim, sırtının tam ortasında bir çıban olur. Elin uzanmaz. Kolun erişmez. Durup durur orada.
Ama kadının kocası olur. Adamın karısı olur. Onlar ayıp değil mi?
Kızım, sevdalandık diye edebi bir kenara bırakmadık. Edep bir kenarda durur, sevda bir kenarda durur. Sevda bu. İnsana susup oturmayı da öğretir.
Ne bileyim ya. Tuhaf geliyor bana.
Tuhaf sensin bıcırık. Tuhafmış. Yüreğine aşk ateşi düşmeyen anlar mı bu işlerde? Ya üzüme iğde aldıydım. İğdeyi çok sever biliyor musun? Tuhaf kadın. Adı üzüm, üzümü sevmez. İğdeyi sever. Bir veriver ha.
Tamam.
Ha. Uyuyorsa uyandırma. Uyursa düzelir derler.
Tamam Haydar amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.